Günaydın arkadaşlar. Melce'nin beslenmesi için cupcake'ler hazırlayacağım. Hazırlığımı yaptım. Şimdi yumurtamı kırdım buraya. Şekerimi ve diğer malzemelerimi hazırladım. Sırasıyla yapımına geçiyorum arkadaşlar. Burada yaklaşık birazcık çok çıkması için 4 yumurtayla yapıyorum. Normalde 3 yumurtayla yapıyorum. Ama bu sefer 4 yumurtayla yapıyorum. Şöyle 250 milimlik su bardağıyla da 1 su bardağı şeker ilavesi yapıyorum. Ve ardından böyle köpük köpük oluncaya dek çırpacağım yumurta ve şekeri. Yumurta ve şeker gördüğünüz gibi homojen bir kıvam aldı ve şöyle köpük köpük oldu. Şimdi sırasıyla diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Ben burada şöyle 250 milimlik bir su bardağıyla sütümü ilave ediyorum. Şöyle arkadaşlar, 250 milimlik su bardağının birazcık eksik, yaklaşık 200 milim bir sıvı yağını ilave ediyorum. Ayçiçek yağı kullandım. Şöyle bir karıştırıyorum. Ardından unumu eleyerek koyacağım ama burada arkadaşlar ben ölçü tam veremeyeceğim. Çünkü kendi kullandığınız yumurta ölçüsü ve malzemeler değişkenlik gösterebiliyor un miktarında. Şimdi burada kaç kaşık koydum hatırlamıyorum ama biraz un koydum. Şurada vanilyasını ilave ediyorum ve kabartma tozunu ilave ediyorum. Ardından kontrollü bir şekilde unumu ilave edeceğim. Şöyle eleyerek unumu ilave ediyorum. Biraz daha koyacağım. Çünkü bu yeterli gelmeyecek biliyorum. Şöyle 2 kaşık daha koyayım. Ardından çırpıyorum. Kekimizin harç kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Bu arada evde damla çikolata vardı ama nereye koyduğumu bulamıyorum. Diğer taraftan da Melce ceviz yemediği için şöyle cevizi iyice neredeyse un kıvamına getirdim. Şimdi şöyle bir su bardağı kadar da ceviz ilavesi yapıyorum. Hem şifa olsun hem ne diyeyim vitamin deposu olsun inşallah. Şöyle hemen bunu da çekiyorum ve artık kalıplarıma dökebilirim.
Bu arada hazırlamış olduğum kek harcımı da şöyle sıkma aparatıma doldurdum ve artık keklerimi doldurabilirim. Şöyle iyice miktarda, hani eğer çocuğunuz çok seviyorsa biraz dolu yapabilirsiniz. Az yiyorsa yine azaltabilirsiniz. Şöyle ben Melce'nin yiyeceği miktarda doldurmaya çalışıyorum. Bakın sıkma aparatıyla bu arada da hiç etrafa saçılmıyor, zayi olmuyor, dökülmüyor ve çok büyük kolaylık oluyor. Kaplarımı doldurdum arkadaşlar. 23 adet cupcake çıktı. Şimdi sırasıyla pişirebilirim, fırına götürebilirim. Şu şekilde fırına koyuyorum arkadaşlar. Ben fansız pişiriyorum. Fansız ayarına getirebilirsiniz fırınızı. Ve yaklaşık 160-170 derece kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu an 170 dereceye ayarladım ve artık pişebilir. Keklerim piştiler arkadaşlar. Çok da güzel görünüyorlar. Şu şekilde. Çocuğunuzun damak tadına göre yapabilirsiniz. Önce bu pişti ve soğudu. Şöyle sizlere bir tanesini açıp göstermek istiyorum. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Kolaylık oluyor. Hemen şöyle. Şu şekilde arkadaşlar kekimiz hazır. Deneyenler şimdiden ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Benden fikir önerisi olsun. Bu şekilde bu kaplardan kullanırsanız çocuğunuz hem dökmemiş oluyor hem böyle üstünden yediğinde daha böyle gösterişli güzel oluyor.